Bunun üzerine biz ona yumuşak huylu bir erkek çocuk müjdelemiştik. Çocuk kendisiyle birlikte yürüyüp gezecek çağa ulaştığında İbrahim dedi ki, Oğulcuğum, ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Ne diyeceğini bir düşün bakalım. O dedi ki, Ey babacığım, sana söyleneni yap. Allah dilerse beni sabredenlerden bulacaksın. Her ikisi de teslim olup İbrahim oğlunu alnı üzeri yatırdığında biz ona şöyle seslendik. Ey İbrahim! Sen rüyayı gerçekleştirdin. İşte biz iyi davrananları böyle ödüllendiririz. Bu gerçekten çok açık bir denemeydi. Biz ona çok büyük bir kurbanı fidye olarak verdik. Sonra gelenler arasında iyi bir ün bıraktık. İbrahim'e selam olsun. İşte biz iyilik yapanları böylece ödüllendiririz. Çünkü o bizim inanan kullarımızdandı.